Amasya elmasıyım, meyvelerin başıyım. Al sarı yanığım var, beni yersen kan yapar. Elmayı bilmeyen kim? Odur en çok sevdiğim. Rengi alev kırmızı, açar iştahımızı.
Salatasız yemek eksik olmuş demek. Yeşil bir marul elbette sadık demek. Yo!
Çalılıkta, ormanlarda, bahçelerde, çayırlarda yetişirim çeşit çeşit, satılırım pazarlarda.
Sebze deyip kalmayın, ıspanaksız kalmayın. Kışın yiyin bol bol, vitaminsiz kalmayın.
Bursa'nın şeftalisi kilodur bir tanesi. Şeftali kim sevmez, tadına doyum olmaz.
Biber bazısı çok acıdır, gözlerden yaş getirir. Yeşili ve kırmızısı sofraları donatır.
Patlatınca mısırı başlar hemen eğlence. İstersen kaynatarak ye, öyle daha güzel bence.
Bursa'nın şeftalisi kilodur bir tanesi. Şeftaliyi kim sevmez, tadına doyum olmaz.
Ağaçlar pembe beyaz, dalları bastı kiraz. Gel kardeşim yanıma, yiyelim biraz biraz.
Limon hasta olursan eğer hemen onu hatırla. Ekşi sulu bir limon kaldırır seni ayağa.
Üzümle incir ikiz, onlardan vazgeçmeyiz. Yaz güneşinde olmuş, içine şeker dolmuş.
Portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana Kozan dört yol, git ağaçtan ye bol bol. Portakal tatlı serin, başıdır yemişlerin. Onda güneşin rengi parlar gibidir sanki. Nezle grip de neymiş, portakal yiyen görmemiş. Akdeniz'in güzeli, kışı bize sevdirmiş.
Ananas, Güney Amerika'dır ana yurdum. Suyundan sirke yapılır, üstünde bulunur bir demet yaprak.
Adımdır mandalina, sağlık veririm sana. Pek sevimli meyveyim, bol bol yiyin bakalım.
İzmir'in üzümleri sevilmez mi arkadaş? İnsanlara pek yarar. Kurusu var, yaşı var. Üzümle incir ikiz, onlardan vazgeçemeyiz. Yaz güneşinde olmuş, içine şeker dolmuş.
Portakal tatlı serin, başıdır yemişlerin. Onda güneşin rengi parlar gibidir sanki.
Çiçek olur, açılırım, mercan gibi saçılırım. Hastaya nar sorulmaz, şurubuna doyulmaz. Eylül, Ekim dendi mi Akdeniz'den nar gelir. Hem gence hem yaşlıya yepyeni bir can verir.
Emiralem çileği, hayran eder göreni. Kokusuyla yetinme, sen de tat bu lezzeti.
Muz, Anamur'un muzuyum, sapsarı rengim vardır. Çocuklar beni çok sever, tadıma dayanamazlar.
Havuç rengi güneş gibi, tavşanlar bilir işi. Havuç yiyin arkadaş, tadı var şeker gibi.
İzmir'in üzümleri sevilmez mi arkadaş? İnsanlara pek yarar, kurusu var, yaşı var.
Amasya elmasıyım, meyvelerin başıyım. Al sarı yanağım var, beni yersen kan yapar.
Tatlı aydın inciri, pek güzel iri iri. Hurma alma incir al, ağzına aksın bal. Üzümle inciri kes, onlardan vazgeçmeyiz. Yaz güneşinde olmuş, içine şeker dolmuş.
Patlatınca mısırı başlar hemen eğlence. İstersen kaynatarak ye, öyle daha güzel bence.